Endometriozis uzun soluklu bir hastalık aslında. Nedir endometriozis? Rahimin iç yüzeyini örten tabakanın, ki endometrium diyoruz ona, normalde olması gereken yerde değil de bunun dışında olması, yani rahimin iç tabakasında değil sadece, rahimin dışında yumurtalık yüzeyinde veya karın içi zarlarda bulunması durumu aslında endometriozis. Birden çok şekilde görünebilir. Hastadan hastaya değişen bir şekilde. Ama bizim genellikle klinik olarak en çok gördüğümüz şekli çikolata kisti dediğimiz endometriomalar. Bunlar yumurtalıkta, sağ yumurtalıkta, sol yumurtalıkta veya her ikisinde birden ortaya çıkabilen ve erimiş çikolata kıvamında bir içeriğe sahip kistler. Bunun dışında tabii sadece karın içi zarında yer alabilen yüzeysel endometriozis olabildiği gibi daha bu zarların daha derinlerine de inebilen, bağırsakları veya mesaneyi tutabilen endometriozis tabloları da söz konusu olabilir. Hastalarımız genellikle endometriozisi olan hastalar genellikle bize ağrı şikayetiyle gelebiliyorlar. Ağrı en sık gördüğümüz şikayet. Bu birliktelik esnasında ağrı olabilir, adet dönemlerindeki ağrı olabilir veya tamamen bunların dışındaki dönemlerde ortaya çıkabilen ağrı şikayetleri olabilir. Bir grup hastamız da var ki çocuk sahibi olamama şikayetiyle gelmekte. Çocuk sahibi olamama şikayetiyle gelen hastalarımızda yine her zaman yaptığımız gibi yumurtalık rezervinin değerlendirilmesi çok ama çok önem arz etmekte bizim için. Çünkü çikolata kistlerinin kendi başlarına yumurta rezervi üzerinde negatif bir etkiye sahip olduğu, yumurta rezervini azalttığını biliyoruz. Bunun ötesinde cerrahi olarak yumurtalıklarda yer alan çikolata kistlerinin çıkartılmasının da yumurta rezervi üzerinde yine negatif bir etkiye sahip olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla çocuk sahibi olmak isteğiyle bize başvuran ve çikolata kisti olan hastalarımızda genellikle birinci sıra tedavi olarak cerrahiye başvurmuyoruz. Cerrahiyi daha kısıtlı bir hasta grubunda sadece uyguluyoruz. Bunlar genellikle bizim ultrasonda gördüğümüz daha şüpheli bazı durumlarda veya çikolata kistinin çok aşırı büyük boyutlara ulaşması durumunda yaptığımız bir yöntem, cerrahi yöntem. Ne yapıyoruz genellikle? Hastalarımızı doğrudan doğruya çikolata kisti olan ve çocuk sahibi olamayan hastalarımızı doğrudan doğruya tüp bebek tedavisine alıyoruz. Ama tüp bebek tedavisi öncesinde bu çikolata kistlerini veya olası ultrasonda göremediğimiz ama olası diğer organ yüzeylerinde veya karın içi zarda yer alabilecek diğer endometriozis odaklarını da baskılamak amacıyla bazen bazı enjeksiyonlarla bu çikolata kistlerini baskılayabiliyoruz. Ondan sonra tüp bebek tedavisine başlayabiliyoruz. Veya doğrudan doğruya tüp bebek tedavisine başlayarak embriyo transferine geçmeden önce çikolata kistlerini baskılıyoruz. Neden bu baskılama yöntemlerine başvuruyoruz? Çünkü şunu biliyoruz ki endometriozis hastalığı ister çikolata kisti şeklinde gözüksün, isterse yüzeysel endometriozis şeklinde gözüksün. Hem rahim içi tabakasının, endometriyumun embriyoyu tutma kabiliyetini azaltmakta hem de yumurtalıklarda oluşturulan yumurtaların kalitesini azaltmakta. Bu iki durum bize sonuç olarak gebelik ihtimallerinin azalması olarak gözükebildiği için, karşımıza bu şekilde gelebildiği için Genellikle de bu endometriozisi, çikolata kistini baskıladıktan sonra embriyo transferine geçiyoruz.